Evet, geldi boss'umuz. Lan. Hadi bakayım. Boşu bırakın lan aşağı.
Geppetto's puppet. We need your help.
Geppetto'nun kuklası. Yardımına ihtiyacım. Biz Geppetto'nun kuklasıyız anladığım kadarıyla. Evet, bizim karakterimiz bu arkadaş. Şöyle bir tipine bakayım. Çilli milli, robot kollu. Combat stilimi tercih edeyim. Peki. <laughs> Dex oyuncusu olalım hadi ya. Gel lan hadi. Aha ulti bas. Hop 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 hop. Sakin. İyiymiş. Evet, macera başlıyor. Aynen böyle. Hop. Hı. Başka silah alabiliyor muyuz acaba burada ya? Tamam, bir şeyler almak istiyorsak
Out here alone? You could use some help. Here's a
bize hediye verdi sanırım. Bu ne ya? Rapid Saber. Şunu ver kanka bana. Space. Neyle değiştiriyorduk acaba ya silahı? Oo. Bu bildiğin büyük silah. Bu arada boss fight'tayız. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, geldi boss'umuz. Hocam, what kind of plan bu? Evet. Hoppa. O kadar da zor görünmüyor ama tabi erken konuşmak da istemiyorum. Hoppa. Staminamız bir dolsun. Oo. Lan yapamadım ya. O kadar kolay dedim, öleceğim bak şimdi, iyi izle. Hayır. <laughs> Hayır. İlk ölümümüz. Potu kullanamadım. Zamanım olmadı ya. Yapacağım. Yapacağım. Zamanlama. Hayır. O kadar da zor görünmüyor ama. Abi nasıl kaçırdım ben onu ya? Abi bir can potu daha vardı. Allah kahretmesin ya.
Abi nasıl ya? Abi onu engellerdim ya. Niye saldırdım ki? Sanırım bu sefer alacağız. Hadi bakalım. Hadi lan. İşte bu be. İşte bu. Ağzını sıçtım. Bölüm 1. Boss 1. Of, ne diyeceğimi karıştırdım ya. Ağzına sıçtığımın boss'u. Kimliğinizi tanımlayın diyor. Kim olduğunu söyleyin diyor. Kimsin diyor. İnsanım diyeceğim o zaman. Puppet'ım mı desem? İnsanım ya. Hadi seçtim. İnsan olduğumuza inandılar çünkü puppet'lar yani şeyler, kuklalar yalan söyleyemezmiş. Hadi aç. Aç kapıyı hadi girek. Biz kesin yalan söylediğimiz için daha sonra bizim içimizden geçecekler de neyse. Ve karşınızda Otel Krat. Oyunun jeneriği daha yeni başlıyor. Benim 40 dakika oldu oyuna girelim. Bu sanırım bize seslenen hanımefendi. Yüzünü de görseydik keşke.
I'm so happy to see you. I am Sophia.
Seni gördüğümde sevindim de diyor.
I've been waiting for you.
Sofya'ymış bu aynen.
Search.
Hook aldık. Yakışır. Aha burada bir şey var. Hop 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 hop. Lan.
Oğlum bu mini bosslar niye bu kadar zor ya? Geber lan. Şu CTRL'yi de kullansam çok güzel olacak aslında. Oo. Abi orada da ölmezsin ya. Hayır abi ya. Ölmedim mi lan? Öldüm. Tabii ki öldüm. Ben seni bir çekeyim buraya. Hayır, hayır, hayır. Abi her şeyi kaybettik ya. Burada da save point'i var. Şimdi ben acele acele oraya koşsam. Bence olur. Sana da canım. He. Anladım hocam. Tamam, iyi var. Agrosunu attı. Ha. Evet. Hadi bakalım.
I know my way around a weapon.
Tamam, upgrade weapon. Tamam, iki tane moonstone'umuz var. Bunu mu geliştirsek? Hadi bunu geliştirelim. Ne oluyor geliştirince peki? Onu görebiliyor muyuz? Yok. Ha şey şurada damage artıyor. Neyse. Şimdi tamam ya, full damage verelim. Bu damage mi değil mi emin değilim. Bak bu da damage gibi. Bu 3 arttırıyor. Bu 1 arttırıyor mesela. Tekniğe abandık. Hadi bakalım. Abi sakin, tamam.
Savundum.
I can't see a thing. Oh.
Buna konuşabiliyormuş.
For most people, this is their last stop. I'm one.
Aa, bizden bir şey istiyor. Peki.
My family took my baby from me and sent me here.
Ailesi bebeğini almış bundan buraya göndermişler.
They said it was for my own good, but it was heartless just the same.
Onun iyiliği için olduğunu söylemişler.
A baby must be with its mother.
Krat City Hall'a gidip bebeğini geri getirmemizi istiyor. Ben de bulacağım onu dedim.
Thank you so much. Before I lose my sight.
She said the baby was at City Hall.
Tamam.
Should we check it out? Oh, I hope everybody's safe.
You've got a lot to answer for.
Aa, Geppetto burada mı?
You know what caused the puppet frenzy, don't you? You're their maker, practically their father.
Buna neyin sebep olduğunu biliyorsun değil mi?
You and the alchemist scheming together.
Onların babasının pratikte diyor.
Tell me the truth. What's your problem? I'm here for the old man. Get lost.
Senin problemin ne diyor?
Wait. I know you.
Seni tanıyorum diyor.
Or more like I know what you are. You're the devil's puppet.
Ya da ne olduğunu biliyorum diyor. Sen şeytanın...
You can't sneak past me.
Aa.
Die!
Fight vakti. Ya bozmuş bu. Fuck.
I'll kill you both and string you up on the bridge.
Aga sen çok yiyorsun lan. Oo. Dodge'layamadım.
This time it's destroyed for sure.
Arkadaşlar birkaç kere daha ölümlü bir <laughs> zaman bizi bekliyor.
This time it's destroyed for sure. This time it's destroyed for sure. I'll kill you both and string you up on the bridge.
Hadi bakayım.
Are you a dream or the truth?
Oh be, sonunda. Ne oldu lan?
Now I feel bad for my comrade.
Geppetto bence de çık be. Çık be baboş. E abi. Bir babanın elini öp, bir şey yap.
Finally, we meet, son.
Sonunda kavuştuk oğlum. Burada bir mini boss'umuz var. Aa, bunu biliyorum. Güm. Ölmedi, öldü. O yere düşürme, gardını kırma muhabbeti bayağı damage vuruyor ya.
Oh no. No survivors here.
Aa, bebeğin ölüsünü bulduk sanırım.
What do we do? Just give her that baby puppet?
Bunu çağırınca yanımıza eleman çağırıyormuşuz boss için. Bu da Star Fragment'la çağrılıyormuş. Tamam. Bir dahaki boss'ta yanımıza birisi gelecek sanırım. Ki bir dahaki boss da buranın arkasında. <laughs> Hadi bakalım. Kır lan kapıyı. Kırmadım. Bu güzel bir boss'a benziyor. Evet. Elektrikli elektrikli. Oy oy gözlere bak kardeşim. Oy oy kafaya bak kardeşimin. Boşu bırakın lan aşağı. Bir şey diyeyim mi? Bu Scepter'la bayağı kolay yani.
Lan. Ya yarı cana kadar götürüyor işte. Oo. Oo, oo, oo. Sakin şampiyon. Ha şuradan vuracak. Neyse yapacak bir şey yok. İlk deneme olur öyle. <laughs> Ah be yapamadım. Hayır lan. Lan şu kadar kalmış, şu kadar kalmıştı ya. Abi cam basayım, izin ver. Güzelim cam basayım lütfen. Ondan kaçmaya çalışıyordum işte. <laughs> Tam olarak. Yes be, bu kadar. Ya kolaydı bu arada. Easy peasy.
<gasps> You found her, kind one.
Ha onu buldun diyor. Oğlum bebeğini istemiyormuş ki bu. Pop istiyormuş.
I could sense her from miles away. Please let me hold her.
Lütfen onu benim için tut diyor.
There, there, my baby. What do you think? Isn't my baby adorable?
Bebeğim çok sevilesi değil mi diyor. O şirin bir bebek ya da o kukla diyeceğim. O şirin bir bebek diyorum. Çünkü yalana alıştık artık.
That's right, kind one.
Pinokyo olduk iyice.
You've granted me my only wish.
My sweet Elena.
Çok mutlu olacağız falan diyor.
Thank you.
Tamam, kabul et dedi. İyi yüzük verdi abi bize.
Ah, you've returned. Forgive a sentimental father for worrying. Always remember that you're precious to me, even when I ask you to do something dangerous.
Benim için çok önemlisin falan. Hatta senden tehlikeli bir şey yapmanı istediğimde bile diyor.
Speaking of which, there's a factory just beyond Elysian Boulevard.
Adam bizi kullanıp pışpışlıyor valla.
It's packed with... My friend, the inventor Venigni, went to stop them, but he never came back.
Aha gene bir yere gönderiyor bizi.
Please go save him and shut down the factory.
Venigni'yi kurtaracağız sanırım. Bir faktördeymiş. Bayağı orada puppet varmış anladığım kadarıyla. Kalbim atıyor lan.
P organs are the source of your powers. Collect quartz to get the strength you need. Remember, the hotel is the last safe place in Krat.
Burası safe place'miş. Tamam, biliyoruz onu zaten.
It's our only refuge in a city full of perils. It'll be extremely dangerous if anyone has ill intentions. Be careful who you tell about this place, especially if they're stalkers or alchemists.
Burası son kalan kalemiz diyor. Eğer birinin kötü davranışları olursa bu çok kötü olacak tarzında bir şey diyor.
Be wary of dangerous people. And always be a good boy to me.
Var ya, kesin bunları öldüreceğiz biz bu kadar yalan söylediğimiz için. Aha, bir şey açıldı. Tam buradan perk verebiliyoruz sanırım. Ne versem ne versem. Dodge Motion'un ortasında bir daha zıplamaya izin veriyor. Wow. Bu ne ya? Ben bunu anlamadım da. Hadi neyse.
You can get from City Hall to the factory with the key I just gave you.
Tamam, onun verdiği şeyden alabilirmişiz falan. Switch abi. Change. Ha, buradaymış. Okey. Tamam, şunu bir gidip deneyelim.
Bunu bayağı biriktirebiliyoruz. Okey. Okey. O zaman burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorumlarda kaçırdığım şeyler varsa söyleyin ya da daha çok oynamamı istiyorsanız bu seriyi bahsedin. Teşekkürler. Görüşürüz.